Elit Magazin'e hoş geldiniz. Bugün merak ve heyecanla beklenen fenomen yerli dizi Kızılcık Şerbeti ve yeni sezon dedikodularını anlatacağım. Hemen videoyu beğenip kanala abone olun ki başlayalım. Kızılcık Şerbeti sezon finalinde adeta yer yerinden oynadı. Ünalların evi hem mecazen hem de gerçekten yıkıldı desek abartmış olmayız. Doğan'ın ahı mı tuttu, Nursema'nın bedduası mı bilinmez ama yeni sezonda neler olacağı büyük bir merak konusu. Final sahnesinde Görkem'in camdan düştüğünü hatırlarsınız. Her ne kadar bu iş Fatih'e kalacak gibi görünse de Özge Özacar'ın diziden ayrılmadığı bilgisi Görkem'in hikayeden çıkmayacağının ve ölümün olmayacağının sinyallerini veriyor. Çimen, Alev ve Umut gibi isimler diziden ayrılırken yeni sezonda kadroya katılacak isimler de şimdiden heyecan yaratıyor. İddialara göre bu isimlerden biri de Görkem'in anneannesi olacak. Üstelik bu rolü Yaprak Dökümü'nde Fikret'e kök söktüren usta oyuncu Güler Ökten'in canlandıracağı konuşuluyor. Görkem'in sezon finalinde ortaya çıkan yalanları ve yaptıkları sonrası böyle bir karaktere, özellikle de kendisini koruyup kollayacak bir anneanneye ihtiyacı olduğu aşikar. Dedikodular doğruysa Güler Ökten'in canlandıracağı bu yeni karakter Görkem'i aklamaya ve onu tekrar Fatih ile bir araya getirmek için elinden geleni yapacak gibi görünüyor. Hatta söylentiler bununla da sınırlı değil. İddialara göre anneannenin en büyük düşmanı kim olacak desek? Tabii ki Pembe Hanım. Alev'in gidişiyle bir nebze olsun rahatlayacak derken Pembe Hanım'ın yolu Güler Ökten'in canlandıracağı dişli karakterle kesişecek. Görkem ve anneannesinin Ünal'lara yerleşme ihtimali bile konuşuluyor. Eğer bu olursa Kızılcık Şerbeti yeni sezonda tam anlamıyla bir kaos ve gerilim fırtınasına kapılacak demektir. Kızılcık Şerbeti fırtınalı bir sezon finaliyle ekranlara ara verirken izleyicileri derinden etkileyen ayrılıklara da sahne oldu. Toplamda 8 karaktere hayat veren oyuncular yeni sezonda kadroda yer almayacak. Sezon finaliyle birlikte Selin Türkmen, Serkan Tınmaz, Müjde Uzman ve Yiğit Kirazcı'nın canlandırdığı karakterler hikayeye veda etti. Bu ayrılıklar Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda önemli değişikliklere işaret ediyor. Daha önce de Settar Tanrıöğen, Kayra Şenocak, Gizem Yanık ve Ömer'in avukatı Oral Özer gibi karakterlerin diziye veda etmesi yeni sezonun dengelerini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. 8 oyuncunun birden ayrılmasıyla birlikte Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonda nasıl bir rota çizeceği şimdiden büyük merak konusu oldu.